Merhaba. Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban T V'de Canım Köpeğim programında yine bir aradayız. Bu hafta e, sizlere köpeklerin e, kürklü ve kanatlı hayvanlarda iz takibinde takibi konusunda nasıl eğitildiğini, eğitildiğini e, anlatmaya çalışacağım değerli izleyenler. İz takibi Marmara'da olmasa da, çünkü çulluk avında çok fazla kullanılmasa da e, Ege, e, Güney Marmara ve e, Doğu illerimizde, Doğu bölgelerimizde son, e, bolca kullanılan bir teknik. E, çünkü lazım olan bir teknik. Zira e, bıldırcın, tavşan ve keklik avının çok fazla yapıldığı bölgelerde kanat kırığı tabir edilen veya yaralı tavşanın kaçması durumunda veya yaralı kekliğin kaçması durumunda bildiğiniz gibi dört yüz beş yüz metre kadar kuş veya tavşan gider. Bu eğitimi almayan bir köpek sahibi bu avı bulamaz tabii ki ve ziyan etmiş oluruz avı değerli izleyenler. Avrupa'da av köpeğinin birinci amacı doğayı korumaktır. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu nasıl iş? Sonuçta köpekler sahibiyle beraber avlarlar, av, av vururlar. Ama işin aslı öyle değil. Sizin iki tane keklik limitiniz varsa ve siz iki, vurduğunuz ikinci kekliği bulamadıysanız bir üçüncü kekliği vuracaksınız. Böylece iki keklik yerine üç keklik harcanmış olacak ve vurduğunuz ikinci keklik de ziyan olacak. Halbuki iyi eğitilmiş bir köpeğiniz varsa, yavrudan itibaren çok iyi eğitilmiş bir köpeğiniz varsa, bu köpek sizin vermiş olduğunuz eğitim neticesinde kanat kırığı olan veya yaralı tavşanınızı bulur. Doğadan daha fazla av vurulmasına engel olur ve limitlerinizin de çabucak doldurulmasını sağlar. Şimdi ilk yine bir önceki programlarımızda olduğu gibi, daha önceki programlarımızda olduğu gibi kademe kademe yavru bir köpekten, yavru bir köpeğin ilk aşamasından daha sonra bu iz takip çalışmasının bitimine kadar usta bir köpeğin yaptığı işleri sizlere kademe kademe anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler dilerim. Değerli izleyenler, bu çalışmayı daha önceden vurulmuş olan e, tavşan veya başka bir kanatlı hayvanla yapabilirsiniz. E, tavşanın sürüklenme mesafesi daha uzak olmalı çünkü daha çok koku bırakır. E, kanatlı hayvanın sürüklenme mesafesi ona nispeten biraz daha kısa olmalı. E, biz imtihanlarda kanatlı hayvana yüz elli iki yüz metre e, arasında sürüklüyoruz. Kürklü hayvanı da üç yüz elli dört yüz metre arasında sürüklüyoruz. E, bu çalışmada esas olan rüzgarı Ferma çalışmasının tersine ar- köpeğin arkasını almasıdır. Çünkü köpeğin burnunu yere koyması şart olduğu için e, işi daha da fazla zorlaştırmak ve e, burnunu yukarıya kaldırmadan, işini kolaylaştırmadan rüzgar arkadan gelecek şekilde ava e, zor bir şekilde ve sürüklendiği izden e, gitmesini sağlamamız lazım. Eğer rüzgar karşıdan gelirse veya e, burnunu yukarıdan kullanırsa köpek izi bırakır ve e, atlama ihtimalini daha çok ortaya çıkarır. Onun için biz çalıştırırken de biraz sonra göstereceğim size, köpeği eğitirken sürekli e, burnunu yukarıya kaldırsa da e, başını öne doğru eğerek e, köpeğin izden gitmesini ve burnunu yukarıya kaldırmamasını sağlayacağız. E, bunlar hep komutla yapılacak şeyler. E, itaat eğitiminde de bunları göstermiştik. Fakat bunda da ben yinelemek istiyorum. E, eğer köpeğe e, kuş aratmak istiyorsanız, ferma atmak istiyorsanız veya arazideki herhangi bir kuşu aratmak istiyorsanız e, köpeğe örneğin yürü komutuyla çalıştırmalısınız. Fakat kanat kırığı veya yaralı bir tavşanın peşinden gitmesini istiyorsanız e, bu çalışmaya başlarken e, aport, ara, bul gibi daha farklı bir komut vermelisiniz. Bunu alışkanlık haline getirdiğiniz zaman köpek bu komutun arkasından neyin beklendiğini bilir ve e, eğer aport dediğiniz zaman direkt burnunu yere koyar değerli izleyenler. E, bu hem köpeğin işini hem de sizin işinizi daha da çabuk, daha da çok kolaylaştıracaktır. E, ben bu çalışmada bugün tavşan kürklü hayvan kullanacağım köpek eğitiminde. Ee, ilk önce köpek acemi olarak kabul ettiğimiz için e, yeri işaretleyeceğiz. E, tavşandan bir iki tüy parçası koyup e, ilk başladığı yere bırakacağız ve köpeği buradan işe başlatacağız. Köpeğin işini biraz daha kolaylaştıracağız. Evet, şimdi bir iki tüy yoluyorum tavşandan. Markaladığımız ilk işe başlayacağımız yere serpiştiriyorum. Ki köpeğimiz e, neyi arayacağını bilsin, biraz daha heveslensin, daha iyi arasın. Şu şekilde biraz daha koku e, kalmasını sağlıyorum. E, tavşan da buzdolabından çıktığı için, eskiden vurulduğu için e, daha az koku bırakıyor. Çiğ de olmadığı için köpeğin işini mümkün olduğu kadar kolaylaştırmak lazım. Şimdi çok kısa mesafede sürükleyeceğim ki acemi köpeğimize fazla e, işi zorlaştırmadan hemen bulsun, hevesini kırmayalım.
Ee, biraz önce söylediğim gibi e, rüzgarı köpeğin arkası alması gerek. Şu anda rüzgar çok hafif de olsa buradan geliyor değerli izleyenler. Ee, ve daha önce yine söylediğimi, e, söylediğim gibi köpek e, burnunu yere koyması lazım. Bunu yaptırmak için de şu e, çalıştırmak için başladığım kayışı köpeğin bacaklarının arasından geçiriyorum. Böylece köpek e, başını yukarıya kaldırmak istese bile ben bu şekilde çekerek e, köpeğin yere eğilmesini sağlayacağım. E, bu sefer mesafeyi mümkün olduğu kadar kısa tuttum. Çünkü köpek acemi, çabucak buldurmasını sağlayacağız köpeği. İlk önce e, her işten önce, iş yaptırmadan önce köpeği oturtup e, komut almasını beklemek lazım. Eğer köpeği oturtup da işe başlarsanız, başlatırsanız e, bir müddet sonra köpek oturduğu zaman eğlencenin bittiğini düşünür ve bundan sonra işin olduğunu algılar. Daha ciddi bir şekilde motive olmuş vaziyette başlar değerli izleyenler. Kuzey otur. Otur. Kuzey bak. Bak ara. Bak. Kuzey bak. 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 Aport. Aport Kuzey. Aport. Aferin Kuzey. Aferin gel. Gel Kuzey. Kuzey. Gel. Aferin. Aferin. Aferin Kuzey. Aferin. Aferin. Evet. Aferin. Ee, bu köpek zorunlu aportu öğrenmemiş bir köpek olduğundan aport ettirmedim. Acemi bir köpek. Ee, acemi bir köpeğin iz çalışmasını görmüş olun istedim. Fakat e, bu çalışmayı yaptırmadan önce köpeğe mutlaka zorunlu aportun öğretilmesi gerek. Ee, bir önceki programımızda yapmış olduğumuz gibi. Şşt, bak.
Yaptığımız sürükleme işini e, her defasında biraz daha arttıracağız. İlk gün on metre, yirmi metre, otuz, elli, yüz, yüz elli metreye kadar kanatlı hayvanla çıkacağız. Tavşanla daha fazla çıkacağız tabii. üç yüz elli metreye kadar gitmesi gerek. Ee, şimdi onu ilk yaptığımız işi acemi bir köpekle yapmıştık. Şimdi yaptığımız işi de e, yarım, bu işi yarım öğrenmiş bir iş köpekle yapacağız. E, gerçekten bu işi yarım bir vaziyette biliyor bu köpek. E, tamamen bilmiyor ve e, bu çalışmanın ikinci aşamasıdır bu. E, iple çalışacağız yine ve iple köpek e, avı alıp iple beraber sizinle birlikte taşıyıp başladığı yere getirecek. Bu çalışmayı e, ikinci aşamayı yapmamızın sebebi e, defalarca aynı şeyi yaptığımız zaman e, alıp bir müddet taşıyıp bırakmaz, e, şartlanır ve ilk başladığı yere kadar, yani sizin köpeği saldığınız yere kadar e, avı getirmesini sağlar. Evet, gördüğünüz gibi bu köpek biraz daha tecrübeli ve burnunu hiç yerden kaldırmadan gidiyor. E, bu işin bir e, önemli noktası da köpeğin sahibinin dışındaki bir kişinin sürüklemeyi yapması lazım. Çünkü bir müddet sonra e, köpek işi çözer, sahibinin ayak izinden gitmeye başlar. Ayakkabısının izinden, kokusundan gitmeye başlar. Bu da köpeğin tembelleşmesine sebep olacaktır. İşte köpek e, iyi bir şekilde tavşanı aldı ve istekli olarak getiriyor. Zorunlu aportu öğrendiği için sizin e, hissedemediğiniz bu sıcak havada bile hayvan ağzından bırakmıyor. İtaati sağlam bir şekilde sahibiyle beraber başladığı yere dönüyor. Gayet iyi. Narsis zaten çok iyi bir hayvan.
Let's. Let's. Bırak. Bırak.
Tamam. Evet değerli izleyenler, bu da e, çalışmamızın ikinci safhasıydı. E, şimdiden size gelecekte bu köpeğin neler yapması, e, yapabileceğini e, göstermiş olduk.
Let's.
Siz de hissettiniz sanırım. E, bu benim köpek eğitiminde en zevkli çalışmalarımdan bir tanesi. Çünkü e, normal şartlarda dört beş yaşında bir köpeğin kazanacağı tecrübeyi bu çalışma sayesinde bir yaşında bir köpeğe öğretebiliyorsunuz. E, ve ben defalarca e, buna şahit oldum ve yaşadım. Çok keyiflidir. E, sabah saatlerinde arkadaşlarımın vurduğu tavşanları, bulamadıkları tavşanları e, ben akşamüstü gidip köpeğimle e, iki üç dakika gibi kısa bir süre içinde bu çalışma sayesinde buldurdum. E, Böylece e, her zaman biliyorsunuz e, vurulan kuş dağda kaldığı zaman, merada kaldığı zaman onun yerine çok daha fazlasını vursak bile o içimizde uhde kalır. Çünkü hem ziyan olmuştur hem de emeğimiz boşuna gitmiştir. E, ama kaybettikten sonra bu şekilde bulunan bir hayvanın e, avı, av zevki gerçekten çok daha keyifli. Bunu e, hem çok amaçlı köpeklere hem de setter, pointer gibi fermacı, sadece fermada kullanılan köpeklere öğretmenizi tavsiye ederim. Hepsi bu işi yapar. Ee, çok amaçlı köpekler bu işe daha yatkındır ama e, setter ve pointer'e de biraz ısrar ederseniz bu işi iyi bir şekilde öğretebilirsiniz değerli izleyenler. Şimdi bu eğitimin son aşamasındayız değerli izleyenler. Ee, köpeğimiz e, tamamen zorunlu aportu öğrenmiş, iz çalışmasına defalarca tekrarlarca tekrar ederek e, uzak mesafelerden getirmesini sağlamış ve artık kendi başına e, o iz takibini başını yere koyarak yaptığını e, düşünüyoruz. O şekilde yorumluyoruz ve e, size bunun neticelerini göstermek üzere yine köpeğim Kaan'ı kullanacağım. E, tavşanı nasıl alıp getirdiğini göreceğiz uzak mesafelerden.
Gene bu sıcak havada ferma çalışmasının olduğu gibi sıcak hava köpeği biraz olumsuz etkiledi değerli izleyenler. Ee, tam izinden gitmeyip biraz zikzak çizdi. Bu pisi otları da e, köpeklerin burnuna kaçtığı için o da biraz negatif etkiledi. Ama sonuçta takriben iki yüz elli metre kadar uzaktan e, köpek tavşanı e, iyi bir şekilde aport etti ve istediğimizi yaptı. Umuyorum siz de bu e, programdan sonra köpeğinize bu çalışmayı yaptırırsanız birkaç ay içinde de e, iyi aportçu ve e, avda e, avınızı kaybettirmeyecek bir köpeğe sahip olmuş olursunuz. Evet değerli yaban izleyenler, bu programın da bu hafta sonuna gelmiş olduk. Ee, keyifli, bereketli antrenmanlar, idmanlar, köpeklerin, e, sevdiğiniz köpeklerinizle güzel çalışmalar ve bunun sonucunda da güzel av günleri dileklerimle.